iki bin yılı sonrasında emekli olanlar, intibak yasası bekliyor. Maaşlar yüzde yetmiş artacak. Hükümet, milyonlarca insanın sıkıntısını çözmek için çalışmalarını hızlandırdı. Aralık ayında E Y T düzenlemesinin meclise gelmesi beklenirken bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emekli olanlarla iki bin yılı sonrasında emekli olanların maaş farkının intibak yasası ile kaldırılması planlanıyor. beş milyondan fazla emekli, intibak yasasının çıkması için hükümetin atacağı adımı bekliyor. iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek olan düzenlemenin heyecanı şimdiden başladı. Hükümet kanadından henüz bununla ilgili bir resmi açıklama gelmese de E Y T'nin ardından beş milyondan fazla kişiyi ilgilendirecek olan intibak yasasının meclise gelmesi bekleniyor. Milyonlarca emeklinin beklediği intibak yasası şu an iki bin ve iki bin sekizden sonra emekli olanları kapsıyor. Düzenleme ile birlikte eşit prim sayısına rağmen emekli olunan yıl göz önüne alınarak emekli maaşlarındaki farkın düzenlenmesini amaçlanıyor. Ortalama beş bin prim günü bulunan ve bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emekli olan bir kişi tahmini altı bin lira maaş alırken iki bin senesi sonrası emekli olan ise ortalama üç bin beş yüz lira maaş alıyor. Bu durum iki bin sekiz sonrası emekli olan bir kişinin maaşında daha da düşüklüğe neden oluyor. İntibakın çıkması halinde maaşlarda yüzde yetmişe yakın artış bekleniyor. Öte yandan emekli maaşı nasıl yükselir sorusu ise tamamen ödenen primlerle ilgili. Kısacası sigortanız yüksekten yattıysa, emekli maaşınız da o kadar yüksek oluyor. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, iki binden sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek intibak düzenlemesiyle ilgili müjde beklediklerini belirterek, iki bin yılı öncesi emeklileri için yapılan intibak düzenlemesinin, iki bin yılı sonrası emekli olanlar için yapılmasının zamanı gelmiştir. Eski ile yeni arasındaki adaletsizliği giderecek, taban aylıklarla tavan aylıklar arasında giderek açılan makası daraltacak bir intibak düzenlemesi en büyük beklentimizdir, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.